Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Göllü'deyiz. Göllü neresi? Göllü Beykoz'da ufak, sessiz, şirin bir köy arkadaşlar. Bugünkü rotamız Göllü. İstanbul'un Beykoz semtinde bulunan Göllü köyü arkadaşlar. Hani bu mandalarıyla ünlü ee, ve sessiz, sakin. E, genelde insanların çoğu tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir bölge. Şu güzelliğe, şu e, doğaya bir bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir istiyorsanız dönelim. İleri doğru geçtiğimizde şurada bir tane köpek var. İnşallah bir daha saldırmaz. <laughs> Evet, bir köpek daha geldi. Köpeklerden tırsıyoruz arkadaşlar. Neyse biz yavaş yavaş gidelim. Köyü gösterelim. Bakın bildiğiniz ya burası var ya, bildiğiniz Karadeniz'in bir köyü gibi yani. Bildiğiniz Karadeniz'in bir köyü gibi. Sevgili dost patimiz de bizi takip ediyor. İnşallah bir şey yapmaz. Tırsıyoruz çünkü. Şöyle dönelim. Ee, buraya arkadaşlar nereden geldim? Buraya şöyle geliyorsun. Ulaşması e, çok basit ve çok da keyifli bir ulaşım aracı <laughs> İ E T T. Şöyle, ben Çengelköylüyüm biliyorsunuz. Çengelköy'den geldim ben. Ee, Çengelköy'den ilk başta e, Beykoz otobüsüne Beykoz'da indim. <clears throat> Beykoz merkezde. Sonra arkadaşlar Beykoz merkezde indiğiniz zaman buraya Göllü'ye Göllü'ye gelen araçlar e, kırk beş dakikada biri geliyor ve otuz yedi numara. Evet arkadaşlar, otuz yedi numaraya biliyorsunuz, biniyorsunuz ve Göllü'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Burası e, şöyle Karadeniz'e açılan bir kapı arkadaşlar Göllü. Burada da tosunları görüyorsunuz, otluyorlar. Şimdi e, biraz yavaş yavaş bir içeri girelim de dilimiz damağımız e, kurudu. Bir çay alalım, çay içelim. Çay varsa, ama burası muhtarlık diyor ama kıraathane diyor. Evet. Merhabalar. Abi elimize kamerayla geldik ama kusura bakma. Ben çay alacağım. Bir, bir bardak çay alabilir miyim? Merhabalar. Kolay gelsin. Evet, içeri geldik, buradan bir demli çayımızı alacağız şimdi, birazdan içeceğiz.
Yani arkadaşlar çok güzel bence. Bu şehrin şeyinden, stresinden kaçın gelin buraya. Hiç şey yapmayın yani. Hiç boşu boşuna yani şehirde sinir strese girmeyin. Tamam mı? Kaçın kaçın gelin. Kaçın kaçın gelin buraya doğru. Daha ileri doğru gidiyor. Daha ileride şey de var arkadaşlar. Ee, binicilik. Göllü Binicilik yine kendi isminde. Göllü Binicilik Binicilik diye bir kulüp var. Orada da arkadaşlar ata binebilirsiniz. Buralar uçsuz bucaksız yeşil alanlar. Gerçekten de çok iyi. Aa, buradan da kapatılıyormuş zaten. Buradan da bir kapı var. İleri doğru gidiyor. İleri doğru gidiyor. Biz çayımızı içelim arkadaşlar. Sonra yine muhabbetimize devam ederiz. Teşekkür ederim abi, sağ ol. Evet arkadaşlar. Çayımız geldi. Çayımızı da içeceğiz şimdi. Yine tekrar edeyim ben. Ee, Üsküdar'dan veya Ümraniye'den nereden geliyorsunuz gelin. Ee, Beykoz'a geliyorsunuz. Beykoz'dan arkadaşlar yüz otuz yedi numaralı otobüse biniyorsunuz. Öyle güzel köylerden geçiyorsunuz ki hani e, bir İ E T T ne kadar oldu? E, kaç lira oldu ya? Vallahi kusura bakmayın, onu da bilmiyorum da. Hani en fazla da on lira diyelim. on lira diyelim en fazla. Belki on liradan daha da fazladır. E, veriyorsunuz. O kadar güzel köyleri ki dolaşıyorsunuz ki arkadaşlar. Hani gerçekten böyle e, ne, ne derler hani tur gibi, tur misali oldu. Çok da güzel köylerden geçtik. Yani e, Riva Deresi var. Riva Deresi'ni de geçtik. Hatta burası Riva'dan da uçta. Riva'yı geçtikten sonra Göllü köyüne ulaşıyorsunuz. En uç nokta burası. E, burada da hazır gelmişken burada e, kahve de bulduk. Kıraathane diyorlar. Kıraathaneye geldik. Çayımızı da içiyoruz.
Çayımızı içip soluklandıktan sonra başka yere geçeceğiz. Yine göl, göllünün içinde olacağız ama e, başka bir tarafa geçeceğiz. Orada da yine çekimlerimiz olacak. Biz çayımızı içelim. E, sonra tekrar bir daha zaten sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi e, Göllü'deyiz. Amcamız, merhabalar amca, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Amca bize Göllü'yü anlatabilir misin?
Anlatayım.
Göllü ne zaman kurulmuş?
Bunu belki o kaç sene, kim bilir kaç senelik.
Sakinleri kimlerden oluşuyor?
İki yüz senelik Göllü.
iki yüz senelik Göllü.
Tabii.
Peki burada insanlar neyle uğraşıyor?
Burada insanlar ormanla uğraşıyor. Şimdi fabrika açıldı, fabrikaya gidiyor.
Şimdi fabrikaya gidiyorlar.
Şimdi fabrika, eskiden ormanla yaşıyorduk.
Eskiden ormanda,
Ormanla yaşıyorduk.
ormanla yaşıyordunuz, hayvancılık yapıyordunuz.
Evet. Hayvancılık yapıyorduk. Şimdi gençler fabrikaya gidiyor.
Şimdiki gençler fabrikaya gidiyor.
Evet.
Peki köyün şu andaki şu durumundan memnun musunuz, böyle sessiz, sakin olmasından?
Memnunuz tabii. Cennet burası Göllü Köyü.
Siz ne zaman geldiniz buraya?
Ben hiç gelmeden burada doğdum.
Ha, burada doğdunuz.
Biz,
Anne baba da burada.
hatta baba yok.
Ha, anne baba rahmetli oldu.
Annemi zaten tanımam.
Anladım.
Babam rahmetli oldu doksan beşte.
Ha, Allah rahmet eylesin. E peki siz burada ne iş yapıyordunuz eskiden? Yine hayvancılık mı?
Hayvancılık. Biz hep hayvancılık yaptık.
Hayvancılık.
Hep hayvancılık.
Ne vardı? Manda falan mı vardı yoksa?
Koyun, keçi, inek, manda ne istersen vardı.
Ne istersen vardı. <laughs> Eyvallah. Peki amcacığım, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kendine iyi bak.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Arkadaşlar manda, mandalar buradaydı. Hatta şurada şöyle çiti, çiti de var. Biz çit deriz buna. Veya avlu. Mandalar buradaydı ama biraz önce geçerken şimdi herhalde mandalar yok. Acaba içeri girsek mi ne yapsak bilmiyorum ki ya. Ee, şöyle bir içeri girelim bakalım da. Şöyle girdik içeri. İnşallah <laughs> bir tepkiyle karşılaşmayız. Ee, mandalar burayı, buradaydı. Hatta size şöyle balçığını da göstereyim arkadaşlar. Şurada da şöyle bir balçık var. Mandaların girip işte balçıkla Hem hal oldukları yer. Ee, belki bilmeyenleriniz vardır. Ben size e, bilgi amaçlı bir dipnot düşmek istiyorum. Mandalarda arkadaşlar terleme olmadığından dolayı yani derilerinde ter gözenekleri yok. O yüzden suya çok ihtiyaç duyarlar. Suya ihtiyaç duydukları için de böyle bakıldıkları yerde ufak ufak öbezler, hani veya göbek diyelim biz. Göbekler oluşur. Ee, işte demin bahsetmiş olduğum yine o göbeklerden, öbezlerden birkaç tanesi. Yine sıralı şu şekil. Evet, mandalar buradaydı ama mandaları gösteremedik size. Kusura bakmayın o yüzden dolayı. E şurada herhalde ahıllar var. Artık oraya kadar da gitmeyelim. Videomuzda arkadaşlar yavaş yavaş da sonlandıracağız. İşte arkadaşlar, metropolün göbeğinde Karadeniz'e yakın, Karadeniz'e açılan en uç nokta. Bugün rotamız Beykoz'un Göllü köyüydü. Buradan herkese iyi günler diliyoruz arkadaşlar. Arabası olanlar varsa arabasını atlasınlar. Gelsinler, Göllü'yü görsünler, geçsinler. O kadar mutlu olacaksınız ki hem de dinleneceksiniz gerçekten. Ee, o yüzden dolayı arkadaşlar herkese tavsiye ediyorum. Herkese. Bu duygu ve düşüncelerimizle arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yalnız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da size zahmet unutmayalım. Herkese hayırlı günler. Evet değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amcayla bir röportajımız oldu. Amcanın burada geçmişi e, iki yüz sene kadar öncesine dayandığını söyledi. Arkadaşlar gerçekten hani devamlı vurgu yapıyorum. Diyorum ki e, çok güzel bir köy. Gerçekten yeşillik, düz alanda bir kurulu bir köy. E, neden devamlı vurgu yapıyorum? Çünkü ya düşünsenize metropolün ortasındasınız, İstanbul'dasınız ve böyle sine güzel, böylesine sessiz, sakin, e, tarım ve hayvancılıkla uğraşan insanların yaşadığı bir köy yani. Fazla da bu köyün sakini yok zaten. Nereden baksanız e, bir şöyle bir iki yüz kişi vardır veya yoktur yani, öyle bir köy. Yani sessizliği şu anda siz de hissedebiliyorsunuzdur.
İşte buradan böyle girdik. İleri doğru gideceğiz arkadaşlar. Size köyü gezdiriyorum. Hem ben geziyorum hem siz geziyorsunuz. <laughs> Güzel. Zaten e, tarlaları da sürmüşler, hazırlamışlar tarlaları gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hani ben bu köyü gerçekten beğendim. Her taraf zaten ahırlarla dolu. Evlerin bahçeleri geniş. Şurada bir misafirimiz var. Misafirimiz ördek, beyaz bir ördeğimiz var burada. Hemen yanında da tavuğumuz var zaten. <laughs> Rotamız Beykoz. Beykoz'un içindeki rotamız da Göllü Köyü arkadaşlar. Bugünkü rotamız da burası. Güzel bir köy, şirin bir köy. Şimdi birazdan e, bir manda sürüsü gördüydüm. <laughs> O manda sürüsünü eğer hala orada duruyorsa yanında da bir amca vardı. O amcayla da bir röportaj şansımız olursa çok da güzel olur. Arkadaşlar şurada Taş Konak yazıyor. Konak da bayağı güzelmiş. Hemen yanında da Türk bayrağı var. Evet, traktörümüz de geliyor. Hani bildiğiniz, yani memleketlerinizdeki köy nasılsa burası da öyle arkadaşlar. Hani ben gerçekten şu anda <laughs> çok mutlu oldum. <laughs> Acayip derecede mutluyum yani şu anda. Zaten hava da güzel. Mis gibi de havası var arkadaşlar. Çok güzel havaya sahip. Sessiz, sakin, böyle güzel bir köy geldim. Bir köye geldim.
Burada işte böyle geziyoruz. Siz değerli izleyicilerimizin de beğenisine sunuyoruz. Ayrıyetten arkadaşlar, e, Rota Rehberi kanalımız, e, izlenme oranımız iyi seviyelerde. Ama abone sayımız biraz düşük. Hani çok basit ya, orada abone ol butonu var ya, oraya basıyorsunuz o kadar. Hiçbir ücret talep etmiyoruz zaten, hiçbir ücreti de yok. Sadece abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Hemen yanında böyle bir işaret var. Çan işareti, zil işareti. Ona da bası, bastığınız zaman bu iş bitiyor yani. Hani biz sizler için buraları çekiyoruz. Sizlerin beğenisine sunuyoruz. Hani emeğimiz de oluyor. Bizim emeğimize karşılık da arkadaşlar abone butonuna basın. <laughs> Rahatlayalım yani. Bakın arkadaşlar, manzarayı görüyor musunuz? Çiçekler sarı sarı. Bildiğin köy yani. Yani bildiğin köy değil, köy. Burada da odunlarımız var. Odun falan kesmişler burada. Yığmışlar bu tarafa doğru. Tabii bu odunlar arkadaşlar ee, öyle kafalarına göre kesmiyorlar. Devletin işaretlemiş olduğu orman içinde, bilmeyenler için söylüyorum. Ormanların içinde yaşlı ağaçlar oluyor, hastalıklı ağaçlar oluyor. O ağaçları işaretliyorlar. O ağaçlar işaretlendikten, işaretlendikten sonra halka, kamuya ihale açıyorlar. Kim kazanıyorsa geliyor, suya sabuna dokunmadan ağaçları kesiyor işte. O şekilde oluyor arkadaşlar. Selamünaleyküm. Köyünüze geldik, ziyaret ettik, çekim yapıyoruz. Gerçekten de köyünüzü çok güzel bulduk. Sessiz, sakin. Metre, metropolün ortasında İstanbul gibi bir yerde böyle bir köy olması var ya, inanılmaz bir şey yani.
Hangi prodüksiyondansın?
Bu Rota Rehberi YouTube kanalı. Öyle dolaşıyoruz köyü. Şurada da ileride çay içtik. İki tane çay içtim. İki çay ne kadar? on lira. İki çay on lira. Zam yapmış değil mi? Buradan az ileri git. yirmi kilometre, yirmi beş kilometre. Çengelköy'e git. Çengelköy'de bir çayın fiyatı kırk lira.
Evet.
Ufak bardak. Anne sen nasılsın, iyi misin?
Ha, keçi falan var yani. Manda falan da var.
Yok, manda.
Manda yok mu? Ke keçiler var.
Keçiler, buzaklar.
Keçiler, buzaklar var. Peki. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Demin bahsetmiş olduğum gibi yani işte keçiler de burada. Bakın. Keçilerimiz burada. Şöyle gösterelim. Güzel de keçiler. Sessiz, sakin, mis gibi havası olan bir köy. Arkadaşlar, hani daha demin nerede kalmıştık? Çayda kalmıştık değil mi? Evet. Bu köye geliyorsun. Yani düşün. Ee, Çengelköy'den buraya, hadi diyelim Üsküdar'dan buraya kırk beş kilometre arkadaşlar. kırk beş kilometre geldiğiniz zaman buraya, burada böyle çay ama harbiden çay. İki bardak içiyorsun on lira arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? <laughs> Sen git bir Üsküdar'a veya Çengelköy'e bir bardak çay iç, direkt otuz lira abi. Direkt. Hemen direkt küt. <laughs> Yani şimdi şu bak şu yolu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu anda görüyorsunuz. Ya şu yolu böyle belki aranızda köyde büyüyenler olmuş olabilir. Veya sömestr tatillerinde ufakken köye gitmiş olanlarınız da olabilir. Yani tam bir köy yolu yani. <laughs> Tam bir köy yolu. Köye çıkarken veya köyün, köyün girişinde aynısı yani, hiç şaşmamış yani. Hemen sağ tarafımızda yine arkadaşlar ağaç, bol ağaç, bol yeşillik. Ben de zaten e, bu zamanı bekliyordum. Şöyle ki dedim bahar olsun Beykoz'a bir ziyaret edelim. Çünkü bahar burada daha güzel oluyor. Yeni bahar geldiği için biraz daha yeşillikler daha canlı, daha güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden bugünü seçtik. Rotamızı da buraya çevirdik. Birazdan zaten arkadaşlar, eğer kaçırmadıysam, yanlış hatırlamıyorsam birazdan ileride sol taraftan mandalar olacak. Mandalara gireceğiz.